Hepinize merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Saat üç buçuk oldu ancak gelebildim arkadaşlar. Annemler hastaneden doğru bana yemeğe geldiler. Ben de sabahtan işlerimi ayarladım. Ev turu videomu çektim. Hatta siz şu anda onu izlemiş oldunuz. Ee, ondan sonra da işe güce daldım. Yemeklerim hazır. Şimdi hep beraber yemek yiyeceğiz. Dünden biliyorsunuz mercimek çorbası yapmıştım. Olduğu gibi dolapta duruyordu. Güzel ısıttım. Yanına hemen mis gibi ıspanak yemeği yaptım. Bunun temizliğiyle bayağı uğraştım sabahta ama tertemiz oldu, yıkadım. Burada da mantar sote yaptım arkadaşlar. Şimdi ne yapıyorum? Bir çoban salata yapıyorum ve soframı hazırlıyorum. Bu arada akşam çayına da misafirim var. Aysun abla gelecek. Ablası Gülay ablayla birlikte bir de sınıf annemiz Sibel Hanım gelecek. O yüzden tatlımı yaptım. Şimdi yanına bir poğaça yapacağım. Bir de salata yaparım akşam. yediden sonra gelecekler. Kedi dili tatlısı yaptım böyle. Üstüne tavuk göğsü muhallebisi yaptım arkadaşlar. Ee, en üstüne krem şanti süreceğim soğuduktan sonra. Bol Hindistan cevizi. Bunu dolaba kaldırıyorum. Ee, bir de kabartma tozlu yoğurtlu poğaça yapacağım. Hani şu üç iki boyut poğaçası var ya, ona benzer bir poğaça diyemedim de. Ee, ondan yapacağım peynirli. Bir de tekrar makarna salatası yapacağım. Çok seviliyor makarna salatası. Çayla da akşam onlarla birlikte bunları da yeriz yani. Saat dört buçuk beşe geliyor. Duru'yu uyuttum arkadaşlar. Çünkü e, bayağı bir huysuzluk yaptı. Uykusu gelmişti. Biz de yemeğimizi yedik. Mutfağı, bulaşıkları hallettim. Hemen poğaçamın hamurunu yoğurdum. üç tane yumurta var. iki tanesinin sarısını ayırdım. üç yemek kaşığı yoğurt var. Yarım paket yumuşak, yumuş, yumuşak margarin var. Bir çay bardağı kadar sıvı yağım var. Tuz, kabartma tozu, az da sirke var. Her zaman yaptığım bir ölçü olduğu için hemen yoğurdum böyle. Zaten dediğim gibi yediden sonra gelecek misafirlerim. Makarna salatasını da altıdan sonra yapacağım. Tatlımın krem şantisini hazırladım. Onu da üstüne zaten sürdükten sonra bol Hindistan cevizi serpeceğim. Şimdi dedim bunu fırına vereyim dedim. Böyle bugün nasıl geçti anlamadım. Bu ev turu beni bayağı oyaladı arkadaşlar. Çünkü çektim sildim, çektim sildim. Baştan birkaç yeri baştan çekmek zorunda kaldım. Tam konuşuyorum, bir şeyler oluyor. <laughs> Ya biri arıyor ya işte kekeliyorum, bir şeyler oluyor derken ev turu benim bayağı zamanımı aldı öğlene kadar. Ortalığı tabii derleyip topladım tekrardan. Hem de misafirim var diye zaten toplarım diyordum. Neyse, onu da çekmiş oldum. Siz zaten çoktan izlemiş oldunuz.
Akşam da Gülay abla, Aysun abla, bir de sınıf annemiz gelecek. Sağ olsunlar tekrar bana gelmek istediler. Gülay abla gelmemişti. Sınıf annesi de bana ilk kez gelecek. Otururuz dedik akşam. Böyle klasik poğaça şekli veriyorum kafama göre. İçine siz patates, zeytin ne istiyorsanız. Bu hamura zeytin de çok yakışıyor normalde. Ama şimdi ayıklamak için zamanım yoktu. Bayağı zaman alıyor çekirdeklerini ayıklamak. Ayıklanmış zeytin de almak hiç e, alışkanlığım değil. Hiç almadım yani daha önce. Böyle ben bunları hızlı hızlı yapayım. Üzerine yumurta sarısı sürüp fırına vereceğim arkadaşlar. Fırınımı çalıştırdım. Poğaçalarım da hazır arkadaşlar. Üzerine çörek otu serptim. Şimdi doğru fırına gidiyor. Tatlının da krem şantisini sereceğim. Mutfakta şimdilik işim bitiyor. Makarna salatasını yapana kadar. Çay demledim. Annemle babamla balkonda oturup çay içeceğim. Vallahi dinleneceğim biraz. Tatlım iyice soğumuş. Krem şantimi de yapıp dolaba atmıştım. Bu çok hafif oluyor. Kedi dilinin üzerine tavuk göğsü muhallebisi yapıyorsunuz. Bildiğimiz ölçülerden. Ondan sonra üzerine ister çikolata sosu, isterseniz böyle krem şanti, bol Hindistan cevizi. Çikolata sosu Rıza sevmiyor diye yapmadım. Normalde o da çok yakışıyor. Krem şantisini güzel yaydım arkadaşlar. Bir paket krem şantiyi ölçüye göre yaptım. Yeterli oldu. Şimdi bol Hindistan cevizi serpeceğim. Ondan sonra tekrar dolaba geri kaldıracağım. Akşam servis ederken zaten kesilmiş halini de görürsünüz.
Tamamdır. Şöyle bakın. Kedi dilleri en altta kaldı. Krem şantili böyle bir tatlı oldu. Neyse biz artık çayımızı içelim. Bayağı yoruldum bugün. Biraz soluklanmam lazım. Babam orada televizyon seyrediyor. Hem çayını içiyor hem tatlısını yiyor. Tatlıyı kestim. Bayağı soğumuştu. Biz de annemle böyle balkondayız. Rıza çarşıya indi. Çarşıda işleri var. Şöyle göstereyim. Bakın gayet güzel olmuş. Kıvamı falan her şeyi yerinde. Babam hatta dilimini bitirdi çoktan. Biz de böyle oturuyoruz. Çayımızı içtik. Poğaçalarım da o arada pişti arkadaşlar. Hemen göstereyim şöyle. Biraz soğusunlar, saklama kabına alacağım. Saati yedi buçuk yaptık. Aysun ablalar birazdan gelirler. Ben de çay suyunu koydum. Gülay abla da gelecek. Bir de sınıf annemiz gelecek. Ee, çocuklar var. Annemler buradalar. Bu akşam bende kalacaklar. Babamla Rıza'yı öbür tarafa gönderdim kayınpederimin yanına. Biz de bayanlar olarak burada bu akşam çay içeceğiz inşallah. Oo, Gülay Hanım hoş geldiniz.
Merhabalar, hoş bulduk.
<laughs>
Ay, yeni evimize ne yapayım?
Bu ne şıklık hayatım, hoş geldin.
Yeni eve böyle şıklık lazım. <laughs>
Ablalar da az önce gelmişti Sibel'cimle. Hemen onları da birazdan çekeceğim size. Gülay abla da yeni geldi. Şöyle tabaklarımızı hazırladım. Çocuklara da yapacağım şimdi. İki demlikte çay yaptım. Onlar da buradalar. Hemen göstereyim. Bir tanesi çöktü. Şimdi bunu bozacağım. Bir tanesini yeni demledim arkadaşlar. O zaman bize afiyet olsun.
Hepinize ertesi günden selamlar arkadaşlar. Annemle babam bende kalmıştı. Beraber kahvaltı yaptık. Mutfağı hemen topladım, temizledim. Dün akşam misafirlerim vardı biliyorsunuz. Ee, hediyelerini göstermeyi unutmuşum. Hemen göstereyim kaldırmadan dedim. Yıkayacağım çünkü. Sevgili Gülay ablacığım bana şöyle çok şık bir siyah gold desenli, yani renkte e, bir vazo almış masamın üstüne. Şöyle çok hoşuma gitti. Yakından da göstereyim. Bayağı da ağır bir şey. Ee, bunu şimdi yemek masamın üstüne yıkayıp güzel kurulayıp kaldıracağım. Ben içine bu e, bir çiçekler var. Hem canlı çiçek gibi laleler, e, hem de bir de böyle nasıl diyeyim size saman gibi böyle uzun uzun bir çiçekler var ya, adı aklıma gelmiyor. Onlardan düşünüyorum. İnternette de var, çarşıda da varmış. Bir bakmam lazım. Bu vazoyu getirmiş. Kesesine bereket. Çok teşekkür ediyorum. Çok da severek kullanacağım. Ee, sınıf annemiz de şöyle bir sürahi getirmiş. Lav'ın kapaklı sürahisi. Bunu da yıkayıp kaldıracağım şimdi. Böyle şirin bir sürahi. Onun da kesesine bereket. Bunu da severek kullanacağım. Aysun abla zaten bana hediyesini almıştı biliyorsunuz. Saç kurutma makinesi almıştı. Buradan hepsini öpüyorum tekrar. Ee, iyi günlerde kullanacağım inşallah. Babam kahve istedi. Ona az şekerli bir kahve yaptım. Ben birazdan içeceğim çünkü biraz evleri topluyorum. Babam da güzel kahvesini içsin. Öğleden sonra buradan hastaneye gidecekler çünkü. Saati bir yaptık. Annemler şimdi hastaneye çıkacaklar. Devlet hastanesi bana çok yakın. Hemen üst mahallemde. O yüzden dün akşam bende kalmışlardı. Göndermemiştim. İyi oldu. Şimdi de gidiyorlar. Babamın fizik tedavisi için e, e, kan almışlar. Sonuçlarına göre ona karar verecekler. Oradan da artık eve gidecekler. Bana bir kargo geldi. Hemen poşetini açtım. Size de göstereceğim ne var içinde diye. Kek kalıbı var. Kimden geldiğini biliyorum tabii ki. Canım arkadaşım Nuriye'den geliyor. Kayserilerden geliyor. Hemen kalıbı göstereyim. Ondan sonra görüşeceğiz. Evet, kek kalıbım bu şekilde arkadaşlar. Bakın şöyle göstereyim. Modelini daha rahat anlarsınız. Granit bir kalıp. Kendisini de almıştı. Alırken bana da almış arkadaşım sağ olsun. Şimdi yıkayacağım. Hatta bugün e, deneyeceğiz sizle. Bunu da kek yapacağız. Şöyle sosluklar koymuş. Lokumluk, sosluk, reçellik. Artık her şeye kullanılabilir. Beyaz altı tane. Bir tane de böyle süs koymuş ama kafası kırılmış siyahi kızımızın. Kargolarda illaki böyle küçük e, oluyor maalesef küçük kırıklar. Rıza'ya yapıştırabilirsem şöyle yapıştıracağım. Bu da böyle lokumluk gene kahve sunumlarında. O öyle sunumları çok sever çünkü. Kesesine bereket. Allah kese dibi göstermesin. Duru'nun dedesi gidiyormuş. Annemler artık gidiyorlar. Yine gelin.
Hadi ben de öpeyim gel.
Tekrar bekliyoruz.
Ben de öpeyim aşkım, ben de öpeyim gel.
Bak bak bak. Öptürsene. Babam inşallah bir ay sonra bundan da kurtulacak.
Hoşça kal.
Fizik tedavisini tamamlasın.
Beni seviyor mu? Ben de seni seviyorum.
Hadi geç.
Bize de gel, tamam mı?
Niye ağlıyorsun? Gitmesinler miydi? Hadi gel bakalım şuradan. Dedeye bakalım gel. Gel bak. Dede buradan gelecek şimdi. Bakalım. Bak geliyor.
Altı.
Anneme de çöp verdim. <laughs> Allah'tan çöp yakın.
Altı.
Ayti çöp atıyor bak. Ayta bay bay yapıyor sana bak. Anneanne gitti. Dede nerede? Ah babacığım, bu hallere düşecek insan mıydı?
Dede.
Bak.
Dede hadi. Hadi baba.
Hoşça kal. Bay bay dedesi.
Altı. Altı. Altı.
Yukarıdan şimdi arabaya binecekler. Hastaneye çıkıyorlar arkadaşlar. Annemleri gönderdik. Duru'yla kaldık baş başa. Azra okulda. iki buçukta geliyor okuldan.
Anne. Hmm.
Babamız da artık işe başladı bugün. Ee, Rıza'nın yıllık izni bitti. Bugün sabah erkenden mesaisine gitti arkadaşlar.
<laughs> Yeah.
Annemleri de yolladık. Duru'yla kaldık baş başa. Çak. Baş başa kaldık anne kız. Bu arada hemen arkadaşım Nuriye'den de bahsedeyim size. Kendisinin YouTube kanalı var, Madame Mor diye. Hemen şuraya eklerim adını. Benim üç buçuk senelik arkadaşım. Yani YouTube'da tanışmadım daha önceden arkadaşım. Kayseri'de taksi şoförlüğü yapıyor Nuriye. Belki bilenleriniz vardır. Eşiyle birlikte durakları var, işletiyorlar. Ee, üç tane de kızı var çok tatlı. İki tanesi büyüdüler hatta, bayağı büyükler. Bir tane de küçük Aysima'sı var. Ee, abone olup destek verirseniz mutlu olurum. Buradan öpüyorum canım arkadaşını, arkadaşımı, kesesine bereket. İnşallah kalıbı bugün deneyeceğiz birlikte. Bakalım. Buraya hemen haşlamak üzere patates koydum. Hatta pişmişler. Şimdi süzeceğim arkadaşlar. Akşam çaya yine misafirim var. Eski apartmandan üst kat komşum gelecek kızıyla birlikte, Melek abla. Çayın yanına kekle patatesli börek yapayım dedim bugün de. Dün akşam da misafirim vardı. Onlara yaptıklarım bitti. Yendiler yani güzel. Tatlım da kalmadı. O yüzden kekle böreği tekrar taze yapayım dedim. Duru acıkmaya başladı. Yoğurt çorbası attım ocağa. Pirinçlerim haşlansın. Sosunu da hazırladım, yoğurtlu terbiyesini. Çorba sosum orada. Unumu çıkardım. Birazdan kek çırpacağım. Böreğin iç harcını hazırladım. Soğanla salçayı, karabiberi güzel kavurdum. Patateslerimi ezip üzerine boca ettim. Tuzunu da ekledim, harmanladım. Bu biraz soğusun, börekleri sonra saracağım. Önce keki çırpayım. Duru da karnını doyurup uyuyacak çünkü bayağı huysuzlandı. Radyomuzu da açalım.
Bu kız bıcı bıcı yaptı.
Bir ben bir anne anne.
Evet.
Anne baba dedi.
Baba işte anneciğim artık. Alıştın tabii babana on beş gündür.
Anne içi dedi.
İşe biz gidemeyiz. Baba gitti, akşam gelecek, tamam.
Anne.
Biz şimdi uyuyalım mı senle?
Öyle.
Banyo da yaptın.
Baba dedi.
Baba gelecek, eve gelecek.
Acı acı.
Azra da okuldan gelecek birazdan. Sen ablalara öpücük at, öğlen uykusuna gidelim.
Yes. Mwah.
Kendinize iyi bakın de. Evet, kuruttuk saçlarını.
Anne, süt.
Evet.
Düzelt.
Düzelteyim mi?
Hadi taç.
Bağlayalım mı? Toka mı takalım?
Tatili.
Tamam, alışkın değil bu da anası gibi salık saça. O yüzden saçımı bağla diyor. <laughs> Ya çok sevimlisin. Şampuan kokuyorsun mis gibi. Ben kekimi de çırptım arkadaşlar. Kalıbı da güzelce yağladım. Fırını da çalıştırdım. Şimdi bunu fırına gönderiyorum.
Anne, anne, dizi patıyor.
Tamam anneciğim. Ee, çikolata parçaları serptim üzerine.
Anne,
İnşallah kalıp yapıştırmaz. Bakalım, ilk kez deniyorum.
anne, anne.
Bismillah diyoruz ve fırına gönderiyoruz. Duru'yu uyuttum arkadaşlar. Azra da okuldan geldi. Yemeğini yedi. Babaannesinin yanına gitti. Orada ödev yapacakmış. Ben de keki fırından çıkardım. Bakın çok güzel kabarmış yine. İnşallah güzel de çıkar. Nuriye dedi ki beş altı dakika sıcaklığı gitsin. Ondan sonra ters çevir beklet dedi. Soğuduktan sonra kalıbı çek Elif, kendiliğinden çıkıyor dedi. Öyle yapacağım bakalım. Ben şimdi böreklerimi saracağım hazır Duru uyuyorken. Burada büyük dilimler halinde kestim yufkalarımı. Yoğurtlu, yağlı, yumurtalı bir harç hazırladım. Patates içim de orada zaten. Şimdi bunları iki iki saracağım. Yani böyle iki kat iki kat saracağım. Akşamüstü de pişiririm inşallah, bakalım. Patatesli böreklerimi sardım arkadaşlar. Böyle iki kat şeklinde ve kekimi de çıkardım. Bakar mısınız şeklin güzelliğine? Hem de böyle yani soğumadan ters çevirdim Nuriye'nin dediği gibi. Bir on dakika kadar bekledim, çevirdim arkadaşlar. Görüyorsunuz harika olmuş. Yani bu şekli çok beğendim. Tekrar Nuriye'cim çok teşekkür ederim hayatım. Valla çok hoşuma gitti. Böyle değişik desenli kalıbım yoktu zaten. Oktay Usta gibi çeviriyorum, görüyorsunuz. O da böyle çevirir diye onun dönen bir şeyi vardı, standı vardı. O gibi çeviriyorum ama çok beğendim ya. Gerçekten kalıp on numaraymış. Kendime bir Nescafe yaptım. Artık biraz dinleneceğim balkonda. Gerçekten bugün de hiç oturmadım yine.
Biraz da tatlı koydum. Dünden iki dilim kalmıştı. Saat beşe geliyor. Ben çok güzel bir kargo aldım.
Anne, anne bak, bak.
Duru da uyandı. Evet, sana göndermişler İstanbul'dan sevgili Gönül ablam.
Anne,
Ee, benim uzun zamandır takipçim.
bak.
Bana hediyeler yollamak istemişti. Ee, kendisi emekli öğretmen. Buradan ellerinden öpüyorum, kucaklıyorum onu. Bana çok güzel şeyler göndermiş. Hemen sizle birlikte bakalım. Şöyle şu sosluklardan yollamış.
Anne,
Bu lalelerden yollamış. Ben bunları çok seviyorum. Devamını da alırım inşallah. Vazonun içine koyarım. Bir tane bambu böyle tabak yollamış. Şöyle süsler yollamış dekoratif. Bunları ben e, züccaciye'de görüyordum. Çok hoşuma gidiyordu. Bakın drajeler göndermiş kahve yanında. Duru tabii ki kenarından açıp yemeye çalışıyor. Kızlara böyle üst göndermiş.
anne, bak.
İkisi takım olsun diye.
Anne, kek yoldu.
Evet, Duru kek yiyecek. Şimdi bir tane de şöyle hikaye kitabı göndermiş. Hemen bakalım. Küçük Prens diye.
Anne, ve oldu.
Burada da bir tane not var. Hemen okuyoruz beraber. Elif'im azımı çok azımı çok kabul et. Çam sakızı çoban armağanı olsun. İyi günlerde kullan inşallah. Kuzum yazmış. Ne demek ablacığım, valla içinden çıkanlar hiç önemli değil. Senin düşünmen yeterli. Buradan öpüyorum seni. Kesene bereket. Allah kese dibi göstermesin her zaman söylediğim gibi. İyi ki varsınız. Böyle insanlar, değer veren insanlar lazım bize. Seven, kendi insanı gibi gören. Ben de sizi o şekilde görüyorum. Buradan kucaklıyorum. Gönül ablanın yolladığı drajeleri hemen böyle sunumluğuma koydum arkadaşlar. Kahvemi de yukarı koydum. Taze kahvem vardı. Makinenin yanına yerini alsın. Böreklerimi fırına attım. Kopardı ve keki kopardı. Kek istiyor deminden beri benden. Neyse dedim keseyim en iyisi.
Anne,
Efendim.
anne, no.
Efendim anne. Bak anne kesiyor sana. Sanırım böyle kesiyoruz bu şekilde. Bakalım. Bakın.
O çocuğu.
Çok güzel olmuş değil mi Duru? Duru nasıl seviniyor bakın. Keklerim de pişti arkadaşlar. Vallahi çok güzel kabardılar. İç harcı da çok güzel olmuştu. Patatesli, karabiberli, soğanlı. Biraz dinlensinler. Üstünü örteceğim temiz bir bezle. Ondan sonra saklama kabına alırım. Kekle börek vereceğim çayın yanında. Yemek yiyip gelecekler çünkü. O yüzden fazla bir şey yapmıyorum misafirlerime. Zaten e, eski apartmanımda üst kat komşularım, yabancı da değiller. Yıllardır görüştüğümüz insanlar. Çayın yanına dedim tadımlık olsun. E, bir tatlı bir tuzlu yeter diye düşündüm. Artık biraz oturacağım. Vallahi bugün hiç oturmadım.
Saati on yaptım, geldim arkadaşlar. Misafirlerimi az önce gönderdim. Hemen dedim hediyelerimi sizle paylaşayım. Bugün biraz hediye kabul günüm gibi oldu ama e, hepsi aynı güne denk geldi. Yani ayarlasam olmazdı. Şimdi e, eski apartman komşularım geldiler. Yasemin abla, Melek abla geldi. Bir de Melek ablanın kızı Seda geldi. Üç kişiydiler. Kayınvalidemi de çağırdım. O da vardı. Hemen size gelen hediyeleri gösteriyorum. Hepsi çok güzeldi. Ben baktım ama bir de sizle bakalım. Sedacığım bana şöyle bir kendi elleriyle bir havlu işlemiş. Elif'in mutfağı diye. Üzerine de en çok e, kahveyi çok sevdiğim için, bir de yemek çok yaptığım için kahveyle tencere işlemiş böyle kendi elleriyle. Ben çok beğendim. Mutfağımda da severek kullanacağım zaten. Yasemin abla da bizim hemen oradaki evimde bitişik komşumuzdu, karşı dairemizde. Kendisini de çok severim. Çok e, tatlı bir bayandır. Yıllardır da e, görüşürüz yani taşındığım günden beri. Çok seviyorum onu. O da bana borcam getirmiş fırına girenlerden yine. Hemen göstereyim şöyle. Heh, çıkardım. Şöyle kapaklı dikdörtgen borcamlardan almış. Fırın yemeklerinde kullanırım diye. Kesesine bereket. Sonra Melek abla bana kahvaltılarda ya da oturmalarda kullanırım diye şöyle üçlü tabak seti almış arkadaşlar ama desenlerine bayıldım. O kadar güzel ki hemen size şöyle yakınlaştırıp göstereceğim. Şu içlerindekileri alayım. Şöyle kelebek desenli üç tane tabak almış. Bakın. En küçüğü bu şekilde. Bunları da çok beğendim gerçekten. Şöyle koyalım, zaten yıkayıp kaldıracağım. Sonra Melek ablanın kızı Seda bu tabaklara uysun diye aynı modelin e, salata kasesini almış bana. Beraber almışlar. Onu da çok beğendim.
Bakın şu şekilde. Çok güzel. Ben çok beğendim kelebek desenli. Bunlarla böyle ikisini bir takım kullanır diye misafirde falan. Valla e, güzel düşünmüşler. Keselerine bereket. Hepsi birbirinden güzel. Komşularımdan Allah razı olsun. Eski komşularımın her biri çok e, iyi insanlar zaten. Apartmanımızda öyle Allah'a şükür görüşmediğimiz kimse yoktu. Hepsi de beni e, apartmanlarındaki gelin olarak çok severlerdi. Yıllardır onlarla görüşürüz, geliriz, gideriz. Her zaman birbirimizin çayını kahvesini içeriz. Hepsini çok seviyorum. Allah hepsine kesedibi göstermesin. Benim meşhur duam artık, siz de alıştınız. Güzel bir akşamdı, çayımızı içtik. E, güzel tabaklarımızı bitirdik. Hepsini çok beğendiler. E, kabuska salatası yaptım onlara. Beyaz lahanayı doğradım. Garnitürle böyle mayonezli, yoğurtlu falan böyle turşulu, bol turşulu bir salata yaptım. Onu çok beğendiler. Ama oraları çekemedim. Çocuklar tabii coştular bir araya gelince. Artık tabak çekmeyi falan bıraktım. Daha doğrusu telefonu bir köşeye bıraktım. Öyle oturduk, sohbet ettik. Güzel bir akşamdı yani anlayacağınız. Bugün dediğim gibi biraz üst üste hediyeler geldi. Ee, bugünü buldu hepsi valla. Biraz hediye kabul günüm gibi bir şey oldu. Değer veren herkesten Allah razı olsun. Ama artık gidiyorum. Saat e, geç oldu. Duru'yu uyutacağım birazdan. Ondan sonra da bulaşıklarım var. Hemen onları makineye atayım. Aygazımı bir silerim şöyle. Bayanların mesaisi hiç bitmiyor. Yani akşam olsa da. O işlerimi ayarlarım. Şu çöpleri, poşetleri falan ortadan bir kaldırayım. Sabaha kalmasın. Ben artık gidiyorum. Kendinize çok iyi bakın. Yarınki videoda görüşürüz. İnşallah yine keyifle izlemişsinizdir. Hoşça kalın.